Enişte ne yapıyorsun?
Lan buradayız abicim ya.
Oğlum kendimi salak gibi hissediyorum. Bu ne? Oğlum senin var ya ben.
Normal bir şey herhalde.
Havlu verin, havlu havlu havlu.
Bilal söylesene bir şey ya.
Düşüp bir taraflarını da kırmayasın. Öyle bir atladın ki yani. Ne der çocuklar ona? Şey, bombalama.
Daraldı, daraldı o, daraldı. Daraldı o.
Sinirim bozuldu ya.
Oğlum Levent. Yemin ediyorum var ya komedisin ha. Komedisin.
Hiç böyle bir akşam hayal etmemiştim ya.
Ya çok ayıp oldu size.
Hiç böyle bir...
Yok yok bir şey olmaz.
Arkadaşlar dayanamayacağım ben. Halay ekibi yanımda.
Hiç böyle bir...
Onları da alıyorum. Geliyorum, <laughs> duramayacağım burada yani gerçekten. Bittim ben. Hadi geliyorum, hazır olun.
Oğlum.
Çay nerede hakikaten? Çay kaymış.
Şuraya bakın, dışarıya bakın.
Rahatladın mı biraz?
İyiyim abi. İyiyim.
Delirdim artık, delirdim artık.
Bilmiyorum, sen mi sürpriz yaptın? Kim yaptı? Gel, gel. Gel buraya gel, buraya. Gel buraya gel.
Gelin gelin. Hey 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 hey. Hey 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 hey. Ha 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 ha.
Mahmut Bey. Bu küçük bir şakamızdı size, kusura bakmayın. <laughs> Ne oldu, niye şaşırdınız bu kadar?
Ne terbiyeli adamlar. Abi böyle gelir. Böyle ama sana bir şey söyleyeyim mi? İyi misin sen?
Çok iyiyim.
Gel öpsün bakayım.
Alkışlıyoruz Mahmut Tuncer'i arkadaşlar. Ellerinize sağlık, teşekkür ediyoruz.
Allah!
İyi bir şakamış ama tam adamına yaptınız. <laughs>
Kaç kaç tane kız istediniz?
Şimdiye kadar bin iki yüz taneyi geçti.
bin iki yüz.
Baktım herkes şeyde yavaş yavaş sakatlanmaya başladı. O bir tane söyledi, ben söyledim. Kızın babası söyledi, denize, havuza atladı, Allah dedi, dedim lan tam dengesiz bir yere denk geldik. Mahmut abi kaç canı kurtar.
Maraş, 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 Maraş.
Bir zamanlar seninle.
Yok artık.
Ama ben kaçıyordum, sonra zurna sesleri gelmeye başladı. Çok aramızda. Çok çok aramızda. Hele bakın ne aramızda. Niye aramızda? Neden aramızda? Diyorlar ki çok çok aramızda. Görelim bakalım.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.